Merhaba arkadaşlar. Şu an yeni uyandım. Yani çevrim içi bir oyun oynamayacağız yani online. Car Crash Simulator diye bir oyun. Ben de o yapımcının aynı şekilde Traffic Crashers Car Crash var. Ama yani haritalardan yani sıkıldığım için 3 harita var orada. Buna geçeyim dedim bak. Güzel gibi geldi. Deneyelim aga. Da yani test grid map. Dağdan aşağı yol, rampa. Aa, düşüş varmış. Kasisler 1, kasisler 2, kasisler 3, kasisler 4. Ultra Game zaten yani. Tamam. Oynayalım bir tane. Bir saniye. Tamam. Seç bunu. Bak bu parçalanıyordu. Ben önceden test etmiştim. Bunu atalım aşağı. Oyna. İlk önce araba sesleri güzel ama yani benim Traffic Crash ya Traffic Crashers Car Crash Simulator'la aynı ses zaten, araba sesi. O 323 gibi şeyler bastı. Ama şimdi GG araba yani. O iyi ilerledi ya. Beğendim. Tamam, şimdi diğer araba. Diğer araba geçerse ben adam değilim. Aa, dur bir saniye. Ne oldu ona? Bu sayılmaz aga. Sayılmaz. Sayılmaz aga. Veya sayılır mı ya? Tamam, sayılsın sayılsın. Aga. Ama yolu kaçırdık.
Ya bu ne? Aynen kanka. Robux. Bilgilerimiz de çalışsın. O mükemmel. Mükemmel. Hesabımız çalındı. Ay bunu yapmıştık lan. Niye bu böyle olmuş? Neyse boş ver. Tekrar atayım. Oo bak iyi uçtu. Uçak gibi sürüldü. Allah. Abi yine aynı yere geldik şükür. Şöyle biraz arkaya gidelim. Böyle gidelim. Aga yanlışı seçtik ya. Aga yani bu kazanmadı diyelim. Çünkü deliriyor. Menüye gidelim. Ya Roblox uygulaması basıyor oyunumu. Biz bunu test etmiştik ya, Speed Bumps. Yani teker kaymasaydı iyiydi. Sadece teker kaymasaydı diyorum bak. Onun dışında sıkıntı yok. Araba değişti. Yeni uyandım. 9.36'da. Alarm çalarak. Sen de beni uyandırmaya mı geliyordun? Ya videodaydım lan. Unuttum. Özür dilerim arkadaşlar. Aga bu kaybetti. Neyse. Ya tamam kanka, Robux. Benim Robux'a ihtiyacım var. Ha, vol ne ya? Yok. Bu gece hepsi.
Bak bunda %100 zorlanırlar. Ama belki bu zorlanmaz. Bunu onu bilmeyiz yani. O 200'e geldi, sıçtık. Hadi. Teker kaydı ya. Kasis yüzünden teker kaydı. Hayatta kalma şansı sıfır oldu. <laughs> Diğer araba. Bu Tesla gibi bir şey herhalde. Bilmiyorum. Tesla'nın modifiyelisi. Sanırsam. Allah. Bir de bu yere basıktı biraz. O yüzden böyle oldu olabilir. Bu sefer Jeep alalım. Jeep değil de yani böyle pick-up gibi bir şey. Yeter artık ya. Sprey boyayla şöyle biraz siyahımsı gibi bir şey yapalım. Bu sefer tıra da testi yapalım. Lan niye yükü çekmedi? Heh tamam. Lan. Ya of. Neyse. Dağdan aşağı haritası. Geçiyor lan. Oğlum. Bütün offroad araçları bazen hasar alıyor. Bu geçiyor lan. Helal olsun emektar. Allah. Hayır. Tamam. Okey. Güzel. Geçiyor lan. Allah. Kaput biraz. Neyse. Canı sağ olsun. O kadar geldi zaten. Ve boom. Geçti aga. Ben bunu geçti sayarım şimdi. Bu geçecek mi? Offroad aracı sonuçta geçer gibi düşünüyorum.
İşte o teker kayacak aga. Kaymazsa sonucu böyle olur yani. Ben bir ara FlexX yükleyemiyordum. Yani yükleyebiliyordum da açılmıyordu. Bir şeyde yüklenip takılıyordu. Ben de yani başka bir kaza uygulamalarını yükleyeyim dedim. Bunu buldum. Yani bunu bulmadım da başka oyununu buldum bunu. Bu geçemedi aga. Adam zaten içinde öldü. Kaburgası kafasında. Kafasında ha işte bacağında kalbi gibi. Resmen oynadı böbrekleri ya. Ha işte organlara böbrekleri diyor bana. Go menü. Bunu niye alacaksın ki yani? Dedi baba dedi o da. Diğer küçük velet çocukları kandırmak için ne hallere giriyorsunuz ya. Lada'nın tekeri kayacak mı diye merak ediyorum. Ama ilk önce tır. Kaymadı lan. İyi iyi. Biraz oynadı ama yani kontrol edebiliyoruz. İyi uçtu he. Bence bir tıra göre ortalama güzel. Oo, bayağı parçalandı lan. Bu kadar gitti. Bakalım bu şeyleri geçecek mi? Bump'ları işte. Kasis. Bump diyor. Bazen kelimeyi unutunca İngilizce söylüyorum çünkü. Aga. Birazcık teker kaydı. Ondan başka sıkıntı yok. Tekrar başlatalım. Ortada gitsek bence yani kontrol altına alırız aga. Başla. Ha, kasislerden hasar gördü. Anladım.
Conviértete en técnico de emergencia sanitaria.
Kompir mi? Yok kumpir.
Ya VPN ne alaka oğlum? Free düşüş. Bedava düşüş. Allahu Ekber. Tırın maksimum hasarını göreceksiniz arkadaşlar. Bu kadar mıymış ya maksimum hasar? Araba gitmiyor lan. Birinci viteste misin oğlum? Bu ne? Neyse. Lada'ya geçecek. Bakalım dört teker durursa helal olsun diyeceğim valla. Lada'nın Instagram hesabını veya YouTube hesabını ve valla çok güzel ders. Oğlum biri göçük biri açık. Yani böyle teker sıralaması oldu ya. Aga niye de? He, ön tampona da duruyormuş. Den duren duren. Tam kumpir.
Conviértete en
Kumpir tabi el tapuli talipi lipi tulip tulup. Bu sefer polo alalım. Polo beyaz renk olsun. Bu beyaz renk olmadı. Evet, bunu olsun. Yani bakalım. Bütün arabaları test yaptık ya resmen. Test yapmadık da yani ben videodan önce yapmıştım.
Speed Bumps 4'ü geçemezler. Garanti %100 yani. Çünkü boşluklar var arada. Boşlukta takılabilirler. Ana geçti lan. Helal olsun oğlum. Tamam dur dur dur. En kral sensin kanka. Tamam ya. Bu kadar da abartmaya gerek yoktu şampiyon. Arabala da oldu lan. Yere basık tofaş oldu. Bu bekle. Buradaki testler bittiyse yani yeni oyuna geçebiliriz. Ay, esnedim de. 9.36'da kalk. Ay. Bu arada iyi haber gençler. Yani İstanbul'a 2 hafta gidiyoruz. Haberiniz olsun. Mutlu olun diye söyledim. İyi haber. Yani bugün gideceğiz. 17. Yarın diyorum da ya. Alex X'e geçmeyelim çünkü bütün şeyler geçti. Yani bütün testleri bitirdik. Yani başka oynamak istediğiniz oyun varsa oynayalım lütfen. Söyleyin, belirtin. Yani ben şu an bir oyun düşünüyorum. Melon Sandbox mı? Yok aga, sıkıcı. Video çekerken. Vallahi o zaman Traffic Car Crashers oynayacağım. Bak bu da ayrı. Oyunda da 3 harita var demiştim. Bak bunda en azından bir tane araç var. Böyle ticari. Bak bu da Lada. Bak o modifiyenin bir başka modifiyelisi. Drift atan. Şöyle renk yapınca güzel. Bir de dağ yolu o mükemmel. Tamam ya. Dağ yolu oynamayacağım. Aga dağ yolunda trafik olmazsa güzel ama. Dağ yolunda trafik var. Bütün oyunlarda zaten var. Yani maplerde, oyunlarda diyorum ya.
Aga Rusya'da olan şeye nasıl gidebilirim ya? Reklamını yapıyorlar adam hep. Niye? Normal insan gibi drift atamıyor musun? Adam harbiden trafik crashers kaza yaptı. Oğlum karmaşa karıştı. Kargaşa karıştı. Ya. Aga konuşmayı unuttum kazayı görünce. Tamam kanka, siz pet gibi götürün. Adopt Me oynuyorsanız. Adopt Me bilenler vardır %100. Roblox oynuyor yani. Dur abi sen Lada'ya çarp. Yok ya da Maganda ol. Allah o bana çarptı vallahi. Allah Allah. Oğlum Lada abartmış ha. Drama. Oo, bu sefer abartmadı ama. Lan alt tarafı sürttürdük diye hemen Allah. Dayı ben seni götüreyim mi? Aras Kargo'ya geç kalırsın bak. 19. dakika olmuş yani 20. dakika 19. <coughs> Ay. Abi niye gitmiyorsun? Dur şu Lada'ya çarpayım da çıksın. Oyun dondu lan. <coughs> Aga dumandan oyun dondu. Az önce HD gibiydi. Şimdi yaptığımız dumana bak. Tamam abi geç kalma sen. Götürüyorum. Hakkını helal et. Abinin tekeri kilitlenmiş herhalde. Alaaddin'in sihirli lambası. Araba işiyor herhalde. Ben kaza yaparken niye Alaaddin'in sihirli lambası dedim?
Çok garip bir insanım ya. Büyüyünce bence komedyen olacağım %100. Kanka yeter ama ya. En son videoda olduğumu unutacağım, söyleyeceğim. Yani. Harbiden ama. Sövmek de istemiyorum yani. Hep çıkıyor ya. Teci babu teci babu diyor. Yok barabiro barabiro ya. Papa piro papa piro iyi. Danstan da işte şarkıyı da hiç sevmiyorum zaten. Çok cringe bir şarkı. Teci babu ne abi ya? Yok baba piru ya. Oo, fena kaza yaptık abi. Polo'ya çarpma ne olur. Ha, geliyor bir tane çarpacak. Nimet. <laughs> Lan Polo Polo'ya çarptı. Ne garip dünya.
¿Sabías que no todas las aplicaciones de Chicken Road son iguales? Pues sí. Todos aquellos anuncios.
Aga en son telif yiyeceğim he. Telif yememek için yani artık bula bula diye konuşacağım artık. Biraz sinirli bir insanım, bunu biliyorum. Ay ben yapıyorum. Allah! Aga yeni güncellemeyle bu biraz GG aga. Yeni güncelleme gelmedi ama yani biraz arabalar güncellenmiş gibi. Drifting keyfine bakın aga. Yarış lan. Hoppala. Böyle çarparız işte, emanet. Oğlum o nasıl ses? ABCD mi söylüyorsun ya? ABCD B D B. Tamam kanka bir şey yok. İlerle ilerle abi. İlerle bak, çarpacaksın ileride abi. Abi var mısın abi? İyi olmuş. Sağ mı çekiyorsun, kaza mı yapıyorsun belli değil ya. Arabada hiçbir şey yok bir de.
Oo. Fena ölmüş he. Bir saniye, başka araba alacağım.
¿Sabías que no todas las aplicaciones de Chicken Road son iguales?
Kanka aynı hesap yaz. Javier Bulman.
Pues sí. Todos aquellos anuncios, las aplicaciones que has visto.
Artık harbiden yeter yani. İçimdeki gırtlak sesini çıkaracağım. Oo siyah. Şimdi İstanbul'a gelelim. La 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 la. Bu drift değil ama hızlı yani. Ben severim bu tarz araçları. Opel Corsa be. Opel Corsa'yı kim sevmez? Opel Corsa sanırsam. Corsa evet. Modeli yazmıyor telif yemesin diye oyunun yapımcısı. Yani hiç belli etmiyor. Muhtemelen bu Opel Corsa. Ama adam bir de benzetme yapıyor telif yemesin diye. Bizim DriveX sallama logo bile yapıyor üstüne. Yani sallama logo değil de işte açıklamasına sallama sallama bir tane isim koyuyor. Bir de arabasına logo koyuyor. En azından logoyu koyarsın da modeli koymazsın be ya. Hem Forza Horizon neden telif yemiyor? Ha doğru, o şey Opel Corsa'nın onayıyla oluyor ya. Onayı kabul ediyorlar, sonra da yani ekliyor. Ya aklıma Ford şey tane modeli vardı. Onun Forza Horizon'a eklenmesi geldi ya. Olayı. Arabada yanlış hiçbir şey yok ya. Bak şu beyaz arabada. Ama ben yani anlatamam. Kıyamet. Ya. Midem bulandı ya. Arkadaşlar video bu kadar sanırsam. Evet, video bu kadar yani. 9.36'dan 10 10.17'ye nasıl video çekmiş olabilirim bilmiyorum ama. Vallahi.
Sürüneceğim artık yani. Hasta da değilim çünkü erken kalktım. Bunun nedeni. Yani hasta değilimin nedeni değil. Sürünüyorum resmen. Onun ya konuşmayı unuttum. Yani ayağa kalkamayacak kadar yorgunum. Yine de video çektim ama görüşürüz. Bay bay. Bu video biraz kötü oldu.